Dolmabahçe'de futbol zirvesi vardı. Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi ve Süper Lig kulüplerinin başkanları bir araya geldi. Toplantının gündemi kulüplerin ekonomik sıkıntılarıydı.
Burada başlayan bir açılım var. Hem finansal anlamda hem idari anlamda
Dolmabahçe Futbol Zirvesi'ne ev sahipliği yaptı. Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi ve Süper Lig'de yer alan kulüplerin başkanları Cumhurbaşkanlığı Ofisi'nde toplandı. Toplantıda kulüplerin finansal durumu ele alındı.
futbolumuzun yarınları adına çok güzel gelişmelere öncü bir durum var. Ve bunun gerektirdiği bir takım düzenlemeler, uyum çalışmaları var. Ve bu vesileyle hummalı bir hazırlığı da bununla birlikte hem bakanlık olarak hem ilgili kurumlar, kuruluşlar bir yandan devam ettiriyoruz.
Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati de görüşmeye ilişkin Twitter hesabından paylaşım yaptı. Nebati, görüşmenin verimli geçtiğini belirtti. Kulüplerin mali yapılarının güçlendirilmesi amacıyla atılacak adımları değerlendirdiklerini söyledi. Kamuoyu aydınlatma platformuna yapılan bildirimlere göre kulüplerin toplam borçları her geçen gün artıyor. Fenerbahçe'nin 6.4, Beşiktaş'ın 4.8, Galatasaray'ın 4, Trabzonspor'un ise toplam 2 milyar lira borcu bulunuyor.
Uzmanlar Merkez Bankası Başkanı ile sanayiciler arasındaki kredi ve stokçuluk tartışmasını yorumladı. Ekonomistler iki tarafa da hak veriyor.
Bazı bankaların ticari kredilere %30 ila %50 arasında faiz uyguladıkları görülmektedir. Bazıları da hiç kredi vermemektedir.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu bankaların kredi vermediğini söyledi. Merkez Bankası Başkanı rakamlarla yanıt verdi.
Yatırım ve ihracat kredilerinin toplam ticari krediler içerisindeki payının %28'e yaklaşarak son 20 yılın en yüksek seviyesine ulaştığının altını çizmek istiyorum.
Ekonomistler Merkez Bankası ile sanayicileri karşı karşıya getiren tartışmayı TV100'e yorumladı. Uludağ Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Yüksel Okşak, küresel risklere dikkat çekerek bankaların kredi verme
Ve bu paylaşılan kredi hacmi yaklaşık 2 milyon işletmeye sağlanmış ve günün sonunda çok ciddi manada artan bir özel sektör reel kesiminin döviz birikimi var. Bu noktada da Sayın Kavcıoğlu'nun biraz Haklı olduğu taraflar var. Yani burada özellikle yatırıma ve ihracata dönük selektif kredi politikası izleyen hükümetin uyguladığı bu metotta işletmelerin bir kısmının, iyi niyetli olanları tabii tenzih etmekte fayda var, bir kısmının dövize yönelik bir alım hamlesi yaptığı da ortada.
Piri Reis Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Oral Erdoğan'a göre ise reel sektörle bankalar arasındaki anlaşmazlığın nedeni faiz ve kur riskleri. Erdoğan, bankaların tedbirli tutumunun yatırımcıların önünü tıkadığı görüşünde.
Bir taraftan Merkez Bankası para politikasında bankalara ucuz fonlama sağlarken diğer tarafa istediği kadar, istenildiği kadar sağlanamadığını görüyor ve görüyoruz. Örneğin bir yıllık devlet kağıtları faizleri %21 civarında şu anda. Kısa vadede bankalara verilen ise %14'te. Fakat reel sektöre bankalar bir yıla kadar bir TL kredisi vermeye kalktım şu anda %40'lar 45'ler konuşuluyor. Daha uzun vadeli zaten verme durumu gibi bir durum yok. Bunun ötesinde döviz kredisi neredeyse mümkün değil. Çünkü %10'ların üzerinde dolar bazında kredi almaya kalkarsanız verilirse bir faiz söyleniyor. Böyle olunca yatırımcının önü tıkanıyor.
Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi et fiyatları ile ilgili açıklama yaptı. Et ve Süt Kurumu olarak kuzu eti fiyatı ile ilgili %25'lik bir indirim yapacağız dedi.
Kuzu etiyle ilgili fiyatlarımızda %25 indirim yapacağız. Arkadaşlarımız buna ilişkin açıklamayı inşallah bugün yaparlar. Siz değerli basın aracılığıyla da medya aracılığıyla da vatandaşlarımıza ulaştırılmış olur.
Ne zamandan itibaren devreye girecek efendim indirim?
Bu bugünden itibaren, yani yayınlandığı tarihten itibaren bunu gündeme getireceğiz. %25'lik bir kuzu etiyle ilgili.
Evet, bugün Ankara'da yaş toplantısı var. Gündem bir yandan yaş toplantısı ama bir yandan günlerdir konuştuğumuz bir diğer konu daha var. O da KPSS. Sınav iptali olur mu? Soruşturma nasıl devam eder? Elde olan veriler şimdilik neler? Tüm bu soruların yanıtını da Mehmet Bal aktaracak bizlere. TV100 muhabiri. Şimdi bir taraftan Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlatmıştı ve Mehmet Bal da şu anda iddiaların odağındaki 7 İklim Yayın Evi'nin önünde. Mehmet, söz sende.
Senin de aktardığın gibi o yayın evinin şu anda önündeyiz. Soruşturma devam ediyor ancak sıcak bilgiyi aktarmakta fayda var. O da şu yönde: yayın evinin yetkilileri şu dakikalar içerisinde Devlet Denetleme Kurumu yetkilileriyle bir görüşme gerçekleştiriyor. İlerleyen dakikalar içerisinde bu görüşmenin ardından da yine yayın evi yetkililerinden bir açıklama bekliyoruz.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da konuyla ilgili olarak sabah saatlerinde konuştu. Bir taraftan dedi Devlet Denetleme Kurumu, bir diğer taraftan Cumhuriyet Başsavcılığı çalışmalarına devam ediyor. Devletimiz bu yönde çalışmalarını sürdürüyor ifadelerini kullandı. Aslında dün akşama dönmekte fayda var. Zira dün akşam saatlerinde Devlet Denetleme Kurumu'nun incelemesi çerçevesinde Cumhuriyet Başsavcılığına bir suç duyurusunda bulunuldu. Bu suç duyurusunun ardındansa Ankara Emniyetine bağlı mali suçlarla mücadele ekipleri bulunduğumuz bu noktaya geldi ve bu noktada incelemeler yapıldı. Çeşitli evraklara ve aynı zamanda da birçok soru örneğine de el koyuldu polis tarafından. Sadece burası değil, aynı zamanda Ankara'da yer alan bir diğer şubesi Kızılay Şubesi'nde de yine aynı şekilde polis ekiplerinin operasyon yaptığını biliyoruz. Bir diğer taraftan şu dakikalar içerisinde ise güvenlik amaçlı güvenlik şubeye bağlı polis ekipleri de yayın evinin önünde görevlerini sürdürüyorlar. Dediğim gibi bu noktada çalışmalar sürüyor ancak ilerleyen saatler içerisinde, ilerleyen dakikalar içerisinde Devlet Denetleme Kurumu'yla yayın evi yetkilileri arasında yapılan görüşmeden sonra da açıklama bekliyoruz. Biz burada beklemeye devam edeceğiz. Gelişmeleri an be an aktarmayı sürdüreceğiz. Söz yeniden sizde.
Hamburger ve patates kızartması sevenlere kötü bir haberimiz var değerli izleyenler. Birçoğumuzun haftada en az 2 defa tükettiği hamburger ve patates kızartmasının Alzheimer riskini artırdığı ortaya çıktı.
Şöyle güzel bir hamburger, yanına da bolca patates kızartması.
Lezzetli bayağı, değil mi?
İşte bu lezzetli ikilinin Alzheimer'a neden olabileceği ortaya çıktı. Sao Paulo Üniversitesi'ndeki bilim insanları işlenmiş gıdalarla ilgili bir araştırmaya koyuldu. Brezilya'daki kapsamlı araştırmada 10.000 kişi 10 yıl boyunca izlendi. Bilim insanlarının araştırmasından aslında hiç de sürpriz olmayan bir sonuç çıktı.
100 kişiye en çok hangi yemeği seviyorsunuz diye sorduğunuzda kuşkusuz %60'ından alacağınız cevap patates kızartması ve de hamburger olacaktır. İkisi de lezzetli mi lezzetli, ancak bir o kadar da sağlığa zarar veriyor. Son yapılan araştırmaya göre patates kızartması ve hamburger kişilerde Alzheimer riskini de arttırıyor.
Sonuca göre işlenmiş gıda tüketenlerin neredeyse hiç yemeyenlere göre %28 daha fazla bilişsel gerileme yaşıyor.
Hiçbir materyal takibi olmayan bireylerde olurken şimdi çok zihnini çalıştırdığı halde yaşına rağmen bu olumsuzluğu yaşayan bireyler fark ediliyor.
Hamburger ve patates kızartmasının her gün yenmesi durumundaysa risk daha da artıyor. Günde 2 sosis yemek de aynı şekilde Alzheimer hastalığına sebep olabiliyor. Hazır gıdalardaki tehlikenin sebebi ise içeriğindeki yüksek şeker, tuz ve yağ.
Yeterli beslenelim, dengeli beslenelim ve sağlıklı beslenelim çok önemli.